Hazır. Çayıyor. Kukuda pe. Sarıda pe. Bugün burada olmamızı sağlayan, bize bu imkanları sunan, her zaman yanımızda olan, bizi destekleyen Denizli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Osman Zolan Başkanıma ve bütün velilerim ve sporcularıma da teşekkür ediyorum. Ben size kısa bir anlatmak istiyorum ama tekvandoyu biz ulu bir çınara benzetiyoruz. Bugün ilk defa bir dahaki dönemdeki sınavda bu tohum yeşerecek, büyüyecek ve ulu bir çınar olacak.
Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak gençlerimizin sosyal ve sportif aktivitelere daha çok katılım sağlamaları maksadıyla.
Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. İsmim Reyhan Ebrar Manas. Tekvando'ya 9 yaşında Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz tekvando kurslarıyla tanıştım. Tekvando çok güzel bir branş. Yapılan kuşak sınavında başarılı oldum ve sarı yeşil kemerden yeşil mavi kemere geçmeye hak kazandım. Bu spor dalında kendimi geliştirmek ve şampiyonluklar yaşamak istiyorum. Bizlere bu imkanı sağlayan ve vermiş olduğu desteklerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'a şahsım ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim.
Bugün burada tekvando kurslarımıza katılan ve kemer sınavlarını başarıyla tamamlayan 136 sporcumuza diploma ve kemerlerini takdim etmek için bulunuyoruz. Biz de onlar gibi, biz de sizler gibi çok heyecanlıyız. Ben hepsini kutluyorum, hepsini tebrik ediyorum. Sizleri de tebrik ediyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizlere güvendiniz, bizlere inandınız, en değerli varlıklarınız olan çocuklarınızı bizlere emanet ettiniz. Biz de bu emaneti layığıyla sahip çıkabilmek için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Çocuklarımızın derslerinin yanında yapacakları bir spor dalı, çalacakları bir müzik aleti, alacakları bir resim, tiyatro eğitimi hayatlarına artı bir değer katacaktır. Biz de bu düşünceyle, bu anlayışla Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak 22 ayrı branştaki ücretsiz spor kursumuzla, Denizli Büyükşehir Belediyesi konservatuarımızdaki müzik kurslarımızla ücretsiz, Genç Denizli'mizdeki yine resim, tiyatro, hat sanatı, karikatür gibi kurslarımızla bu imkanları sunmaya çalışıyoruz. Yeri gelmişken bu imkanları bize sağlayan, bizden hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'a da huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Ayşenaz Başkaya, sarı kuşak. Azra Deniz Sıtkı, sarı kuşak. Azra Nur Kulatay, sarı kuşak. Belinay Tosun, sarı kuşak. Beyazıt Sarıtaş, sarı kuşak. Kerem Uzelli, sarı kuşak. Mehmet Eymen Oytun, sarı kuşak.